Merhaba çocuklar. Ben Seyhan Belediyesi Gürselpaşa Kreşi Gökkuşağı Sınıf Öğretmeni Sevinç Bilcan. Bugün sizlerle bir parmak oyunu oynayacağız. Oyunumuzun adı Ben Bir Ağacım. Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Ben bir ağacım. Bunlar da dallarım. Dallarımda bir yaprak, dallarımda iki yaprak, dallarımda üç yaprak, dallarımda dört yaprak, dallarımda beş yaprak, dallarımda altı yaprak, dallarımda yedi yaprak, dallarımda sekiz yaprak, dallarımda dokuz yaprak, dallarımda 10 yaprak. Rüzgar geldi. Uuu. Yağmur yağdı. Şak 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 şak. Yapraklarım döküldü. Çöpçü geldi onları süpürdü. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Evde siz de kısa videolar çekerek bana atabilirsiniz. Hoşça kalın, evde kalın, mutlu kalın.